Işık ol evlat.
Lan durma lan. Durma lan işte. Durma lan. Git lan biraz. Git biraz lan.
Rüyalar gerçek olsun. Yıldırımın gücü.
Rüyamda girdim. Gördüm 20'ye bas. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir 20 daha alacağım. Bunda bir... Hadi benim güzelim benim be. Hadi bir şık et bizi be. Bizi bir şıkla be. Şıklat bizi be. Reis arkandan yıldız geçiyor, onu patlıyor zannediyorum. Evet, görselde değil mi? Dikkat ederiz ona bir dahaki. Büyük.
Bilgi akışı.
Dörtle nasıl olacak dedem?
Işık ol evlat.
Emre geçen gün Lucky Penny'de evde yalnız başıma öyle bir bastılar ki bana.
Rüyalar gerçek olsun.
Bu oluyor mu hiç ya? Bu oldu mu hiç?
Yıldırımın gücü.
Oldu mu bu amına koyayım şimdi ya? Hiç oldu mu bu ya? Bu ne amına koyayım ya? 12.000 dolara nasıl 700-800 dolar ödüyorsun ya?
Hazır mısın evlat? Işık ol evlat.
Sizin bu oyunu alıp veremediniz ne oğlum? Durun lan, daha yeni geldik. Tanır o beni. Koy bakayım.
Rüyalar gerçek olsun. Yıldırımın gücü.
Kaldırma ya aman koyayım, sakın kaldırma. Kaldırma, sakın kaldırma ya. Sakın kaldırma elini ya.
Bilgi akışı.
Dayı böyle üçlü ikiyle ilerleyemeyiz. Olmaz bu işler böyle.
Işık ol evlat. Rüyalar gerçek olsun.
Böyle rüyalar nasıl gerçek olacak amına koyayım? He? Böyle nasıl olacak rüyalar gerçek? Chat ne oldu lan?
Mısın evlat?
He?
Yıldırımın gücü.
Büyük lazım, büyük. Büyük lazım.
Bilgi akışı.
Hay senin içine ya. Kabuslara gömdü bizi rüyalar yerine. Doğru bilsem.
Işık ol evlat.
Ver şu kuşları da bari kuşumuz ötsün amına koyayım ya. Kuşu ver bari.
Rüyalar gerçek olsun. Yıldırımın gücü.
Hadi biz hazırız artık. Gelsin gelmekte olan be oğlum. Biz hazırız be artık be. Biz hazırız be. Açtık kolları bekliyoruz be. Gelsin gelmekte olan ama. Hadi yetmez.
Işık ol evlat. Rüyalar gerçek olsun.
Yetmez.
Yıldırımın gücü. Bilgi akışı.
Yetmez. Yani. Ufak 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 ufak. Ufak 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 ufak. Hadi bakayım şimdi başladı operasyon. 3 tane el yap bana x'li yeter. 3 el x'li yap bana yeter. Ne çalarım o gitarı bilip.
Şık ol evlat.
Ne yapacağım? Ne çalarım o gitarı be. Lan o gitarın teline nasıl vururum biliyor musun? Bam bam. Amına kodumun atsana gitarı. Hadi.
Rüyalar gerçek olsun.
Kanka yok mu bir 12'li bir sembol? 12'li bir sembol yok mu? Ayakkabı. Kuş amına uçur şu kuşu be. Ananı sikim uçtu lan. Kuş uçtu. <laughs> Kuş havalandı. Kaçış mübahtı. Bana asla ihanet etmez. Saray Rüyası dünyanın en büyük oyunudur. Her cuma bizzat ziyaret ederim. Adamsın sen. Saray Rüyası. Çılgın adam. Can. Ne oldu lan, hani bu oyun değildi? Hani bu oyun değildi? Hani kabuslar geliyordu? Dedeme de yalan. Ya gülmekten öldüm demiş. En az 50 dedim. Batum of Metin'im ne diyorsun? At bir kırmızı kalp bakayım. At bir kırmızı, bu kaşar açıldı, bu eli de var. Aa almadı. Gördünüz mü? Ver lan bir el daha. Sen soktun sen çıkar. Kaçmak yok. Üstüne gideceksin, zorlayacaksın. Hazırım dedem.
Şık ol evlat.
Dedem üçle müçle olmaz, kurban olayım, yine aynı şeylere düş.
Rüyalar gerçek olsun.
Ya senin amına koy oğlum benim be. Yürü lan. Kim tutar seni? Bitme lan bitme, devam et. Devam et. Hadi oğlum benim be. 3-5 demeyelim, boş geçmeyelim hocam. 3-5 demeyelim, boş geçmeyelim hocam. Hocam.
Bilgi akışı. Şık ol evlat.
Kaç diyenlere inat. Bir sandık var mı be? Amına koyayım seni. Devam, ayakkabı ayakkabımız yok. Saray! Ulan sana saray yaptıracağım. Seni var ya çalıştırtmayacağım. Sen bundan sonra emekli olacaksın. Haydi bakayım devam çek yüklen. Devam, bitme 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 bitme, devam devam.
Rüyalar gerçek olsun.
Ayakkabı geldi. Koy sarı bitsin mevzu. Hadi bir X. Yapma buraya, ne atacaksın amına koyayım. Devamı yok ya. Devamı yok. Çalış biraz.
Ya bunu yapma kanka, bunu yapma ya. Bunu yapma kanka, bunu yapma ya. Amına koyayım ya. Bunu yapma kanka. Gece gece 120 bin dolar veriyorsun, aklımızı karıştırıyorsun amına koyayım. Eve gidip yatacaktık ne güzel. Mevzular başladı. Ama işte bu neydi biliyorsunuz değil mi? Beyler 100 bin, 107 bin dolar kar var. Dünyanın her yerinde çok güzel para. Ne diyorsunuz?